İyisin değil mi?
İyi gibiyim de biraz sinirlerim bozuldu Fatih ya.
Bozulmasın. Ya hayatım biz bir aileyiz. Hani evlilik tartışmasız olmaz diyen sen değil miydin?
Bu tartışmanın da ötesinde bir durum yalnız Fatih. Ya bana evden gitme diyen sensin, gece gece evi terk eden de sensin.
Tamam da Doğa, ben çekip gitmedim ki senin gibi. Biraz kafam boşalsın, sinirlerim yatışsın istedim. Tartışmak istemedim, dışarı çıktım. Geri gelecektim yani.
O kapıyı bir kadın açtığında benim neler yaşadığımı biliyor musun? Ya ben başka bir adamın evine...
Haklısın. Haklısın. Ama gerçekleri anlattım, sen de geldin, gözlerinle gördün. Hadi uzatmayalım artık.
Tamam. Gel oturalım şöyle.
Canım karım. Sen benim hayatımın aşkısın. Çocuğumun annesi olacaksın. Ne olur üzme kendini, bak ben de çok üzülüyorum sonra.
Tamam. Ee, Fatih, bir de bir şey daha var.
Yine ne var hayatım söyle.
Babamla ortak olmamız. Ya böyle kimse onaylamıyormuş gibi geliyor bana.
Hayatım biz bu konuyu babamla hallettik. Bir sorun yok.
Ya öyle de işte bir aksilik olur. Ucu bana da dokunur diye korkuyorum.
Sevgilim konunun seninle ne alakası var?
Nasıl ne alakası var Fatih? Babamla ortaksın. Şimdi herkes benim aracı olduğumu falan düşünecek.
Hasbinallah. Doğa lütfen kurma kafanda şöyle şeyler.
Nasıl kurmayayım? Bir de açılış falan diyorsun.
Güzel sevgilim. Hayatımın anlamı. Ne olur üzülmeye yer arama ya. Hadi ne olur.
Umarım babam yüzünden bir terslik olmaz da.
Olmaz. Sen güven bana.
Tamam.